Selam. Senin de bedava Robux kazanmak isteyeceğini düşündüm. Eğer gerçekten kazanmak istiyorsan burada bulunan abone ol butonuna bas ve bildirimleri tüm şeklinde aç. Ve şu anki videoya gelip like at ve yorumlar kısmına gelip buraya e, güzel bir yorum yapıp yanına nick yazıp Roblox ismini yazıyorsun. Ve burada bulunan yorum yap butonuna basıyorsun. Şartlarımız bu kadar ama istersen Discord sunucuma da katılabilirsin. O zaman şimdi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün yepyeni bir o kadar da mükemmel ötesi bir video daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, ne mi yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlere nasıl bedava Korblox ayağı alırsınız bunu göstereceğim. Ama arkadaşlar video geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve de bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmazsanız beni gerçekten gerçekten çok mutlu edersiniz. Neyse ki lafı daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar buradan gençler Avatar Shop butonunu bir kere basıyoruz ve arkadaşlar bizleri görmüş olduğunuz gibi Avatar Shop'a atıyor. Buradan gençler View All Items diyoruz. Buradan arkadaşlar buraya Korblox this Picker Yaz, yazabildim mi? Bir dakika. This Picker. Bunu yazıyoruz arkadaşlar ve enter diyoruz ve arkadaşlar önümüze ilk çıkan şeye basıyoruz ve arkadaşlar on yedi K Robux bir şeyi nasıl bedava alırsınız bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar burayı açtık. Buradan gençler aşağı iniyoruz. Hangi ayağı, hangi, yani neresini yapmak isterseniz artık size kalmış. Ben bu ayağı yapacağım ve bunu istedim. Hemen şöyle seçtim. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradan buraya bastım ve gençler en aşağıya indim ve burada bir tane R altı karakter mesh var görmüş olduğunuz gibi. Bunu arkadaşlar bir kere basıyorum. Evet. Daha sonra arkadaşlar burada bir tane mesh I D çıkıyor karşımıza. Hemen gençler bu mesh I D'yi kopyalıyoruz. Ve gençler şurada bak bir tane I D var ya gençler. Şuraya bir kere basıyoruz. Ve arkadaşlar burayı silip bunu buraya yapıştırıp enter diyoruz arkadaşlar. Ve gençler önümüze çıkan sekmede bunu gençler indire basıyoruz. Ve arkadaşlar buraya mesh olarak indir diyoruz. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iniyor. Daha sonrasında arkadaşlar bilgisayarımızın dosya klasörlerine buradan arkadaşlar erişiyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradan ben resimler klasöründe e, attım. Şuradan gençler e, bakın öncelikle Roblox Player'e sağ klik atıyoruz arkadaşlar. E, ve gençler birazcık açılmasını bekliyoruz. Ve arkadaşlar e, buradan abi bu da dosya konumunu aç diyoruz. Ve arkadaşlar ilk çıkan sekmede buraya content diyoruz. Ve arkadaşlar buradan avatar. E, son olarak da arkadaşlar buradan meshes diyoruz. Daha sonra arkadaşlar meshes dedikten sonra buradan gençler sağ klik atıyoruz buraya. Ve arkadaşlar bizlere tekrardan buradan dosya gezginini açmasını istiyoruz. Ve arkadaşlar tekrardan dosya gezginini açtığı zaman indirilenlerden arkadaşlar bunu bir kere kopyalıyoruz. Ve arkadaşlar bunu siliyoruz. Ve arkadaşlar daha sonra buraya kontrol V atıyoruz. Ve arkadaşlar Korblox S M R L Mesh. Evet. Sonrasında arkadaşlar bakın e, biz bunu leg olarak kullanacaktık. E, baktığım zaman abi sol ayak mı sağ ayak mı diye baktığım zaman bu sağ ayağa geçtiği için arkadaşlar buradan right leg. Right leg arkadaşlar bir kere basıyoruz ve bir kere daha üstüne bastığımız zaman gençler Bunu kopyalıyoruz. Ve arkadaşlar e, ne olur ne olmaz diye arkadaşlar şu like'daki istediğiniz yere atabilirsiniz. Ben mesela indirilenlere atacağım. Ve arkadaşlar oraya attım. Daha sonrasında arkadaşlar buradaki, bu niye böyle oldu? Evet. Buradaki gençler bir kere basıyoruz. Ve arkadaşlar ismini düzenle kısmından bunu buraya yapıştırıp enter diyoruz arkadaşlar. Ve gençler artık bu klasörle işimiz bitti. Daha sonrasında arkadaşlar buradan buraya geliyoruz gençler. Ve gençler buradan avatar kısmına erişiyoruz. Ve gençler avatar kısmına geldikten sonra buradan gençler karakterinizi e, gençler tamamen kare yapmanız zorunlu. Mesela ben böyle yaptım. Sizler de istediğiniz gibi kare yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde kare olacak bacakları falan. Yani bir tane bacak kare olsa yetiyor o Korblox'un olacağı yer. Daha sonrasında arkadaşlar buradan gençler istediğiniz bir oyuna gelin. Mesela ben Tower of Hell'e gireceğim. Ve gençler buradan Inexperiences diyorum. Evet ve açılıyor. Ee, şöyle gençler bir kere basıyorum üstüne. Ve gençler oynama butonuna basıyorum. Ve bizleri şu anda oyuna atıyor. Hemen şöyle bir hızlı bir şekilde alsın. Bekleyelim. Evet, Starting Roblox diyor ve evet arkadaşlar şu anda bizleri atıyor. Bu arada çok hızlı şekilde anlattım. Video durdurarak bakabilirsiniz. Ve gençler Tower of Hell'e girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi abi Korblox ayağımız şu anda altımızda. Yani gençler Korblox'u bu şekilde bu videoyu izleyerek çok hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Bunu sizlere söyleyeyim. Ama derseniz e, mesela arkadaşlar e, şöyle diyeyim. Şimdi mesela ben bu, bu rengini beğenmedim. Rengini nasıl değiştireceğim diyeceksiniz. Öncelikle arkadaşlar bunun için tekrardan avatar kısmına gidiyoruz. Ve arkadaşlar buradan bak buradan avatar diyoruz arkadaşlar. Ve gençler rengini beğenmedik değil mi? Rengini nasıl değiştiririz? Öncelikle arkadaşlar burayı açıyoruz ve açıldı. Daha sonrasında arkadaşlar buradan ee, nerede abi? Şuradan gençler body ve gençler e, right legs'e basıyoruz. Ve arkadaşlar right legs e, kısmına bastıktan sonra gençler bir dakika yanlış yaptık. Şuradan gençler scale'a gelin. Aga dur bir dakika, boyama yeri nerede? Skin tone. Bakın arkadaşlar şuradaki skin tone'a bir kere gelin. Ve abi bak buna advanced deyin. Gençler right leg'e yapmıştım ben. Right leg'e geliyorum. Ve gençler rengini bunun mavi yapalım. Şöyle maviye bastım ve done dedim. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan bu karaktere reset atıyorum. Evet, renk gelmedi abi. Bazen geliyor gençler, bazen gelmiyor. Yani bel-, belki bir kere oyundan çıkıp çıkmamız gerekebilir. Onu da ben bilmiyorum ama gençler görmüş olduğunuz gibi Korblox ayağım oldu. Bu da gençler kanıtıdır diyeyim yani. Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar. Ee, yani gençler bu şekilde bedava bir şekilde Korblox ayağına sahip olabilirsiniz. Ee, ben bu Korblox ayağını gençler kendim Korblox değil Speaker'ı alacağım. Ve gençler bu şekilde kullanacağım. Yani ben böyle gri renkte beğenmediğim için böyle istiyorum arkadaşlar. Neyse gençler kendinize iyi bakın. Daha sonraki videoda görüşmek dileğiyle. O zaman bay bay.
Everybody put your hands in the air.